Herkese selamlar. Buradan FIFA Mobile yeni serisiyle geliyoruz. <laughs> Artık birazcık da fotoğrafa başlayalım. Hiç beni görmüyorsunuz. Tamam. Şimdi burada seri seri devam edelim buraya ya. Saçım böyle. Bu videoda güzel goller hedefliyorum. Tamam, şimdi kameraya güle güle. Şimdi arkadaşlar atak başlıyor. Bu arada size kendimi hiç tanıtmadım. Ben bu arada mahallenin Ramos'uyum. Mahallede bana Muammer Ramos Muammer derler. Sizin haberiniz yok. Abi çok iyi gerildi ya. Bunu editleyebilirim. Yok be, ben gol olmayan şeyi editlemiyorum FIFA'da. Ya paketle golleri editlerim ben FIFA'da. Adam yüzüstü takla attı maşallah. Vur rövaşata. Abi ama yeter ya. Arkadaş siz yorumlara yazın. Sizce bende Ramos'luk tip var mı? Ya topa bir koyuyorum maşallah. Allah ne verdiyse koyuyorum. Bazen şikayet alıyoruz. Adamlar ne patlıyor. Aa! Oğlum bu her maçta öyle oluyor. Arkadaşlar. Kankiler ne diyeyim, selamlar. Abi abi. Doğru. Ambarat. Ambarat'ın daha hiç golü var. Golü var. Amrabat bizde az gol attı ya Real Madrid'de. Ve bugün sizlerle birlikte takımımı da değiştireceğim. La Liga'da bir takım yapacağım. Bilin bakalım. Real Madrid'de oynadık. Bakın. B ile başlıyor. Tamam. Barcelona oynayacağız arkadaşlar. Barcelona'da birazcık vakit geçirdikten sonra da Manchester United'a gideceğiz. Vakit dediğim bayağı bir hafta falan geçireceğiz. Hatta 1,5 hafta neredeyse. Real Madrid'de bayağı vakit geçirdik biz. Oyuncularımız da sevdi. Real Madrid'de Arda Güler'i göremedik ya. Şurada Barça'da bir güzel Messi'mizi de çıkarırsak helal olsun. Helal olsun, helal olsun. Biz Manchester United'da da bir tane Ronaldo'muzu çıkarırsak.
Güzel efekt. Güzel efekt ver hocam. Ayağına bassın hocam. Hoca hoca. Of Rüdiger ya. Ben böyle şut kurtardım var ha. Ciddiyim, öyle şut kurtardım var benim. Abi. 77'lik adam. Sen bunu nasıl atabilirsin? Sen 101'liksin ya. İşte. Bu arada 101 olması için o kadar çok uğraştım ki. Bilemezsiniz abi. Ya hocam arkadan ittirdi ya. Olmaz böyle şey. Olmaz. Bir 10 son maçımızda yapalım Real Madrid'de. Real Madrid'de bu ikon günlüklerinin şeyini bitirmek istiyorum. Bu dosya bir şey olan. 10 eğer video 15 dakika geçerse ve olmazsa, yani yapamazsak maalesef. Bırak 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 bırak. Ya abi niye bırakmıyorsun ya? Ne güzel taç kullanacaktık. Oldu. Ya biliyorum. Sen Fenerbahçe'nin doğuş hikayesisin. Bekleyin. Aklıma bir futbolcu getireyim, bilmeye çalışın. Unutulan bir futbolcu. P ile başlıyor. Şimdi C ile başlıyor. Bunu da bilin hadi. Bakın şu ipuçlarına bakın. Onları dinlemeyin. Van Persie falan demiştim. Onları boş verin. C ile başlıyor. Diğeri de L ile başlıyor. Lakabı CR7. Diğerinin LM10 diyelim biz. LM10. Bu oldların. Oh! Abi 90. dakikaya gelmişiz. İmkanı yok bu. Ya gol atamayız lan biz bizde. Hani şey var ya. Biliyorsunuz mu bilmiyorum. Adam küfür edecekken büyü yaptı. O çok komik ya. Ben onu sürekli izleyip duruyorum. Ana hukum. Anana huk amanana atni. O aynen böyle dedi. Anana huk amanana. İki tane restorançı. Bizim mahallenin kalecilerini sayayım size. Ben Ramos olarak.
Özko diye biri var. Bal Piroç. O da güzel. Güzel kayıyor yani benim gibi. Ama benden iyi kaybetsin. Bilmiyorum abi, o da güzel. Ona da Ramos diyorlar. Abi, ben diyorum. Ahmet var. O da bayağı iyi kaleci. Ama şu an söz konusu ben değilim abi. Ben güzel değilim direkt. Mahallenin en iyi Ramos'uyum ben. <laughs> Bir tane bizim mahallenin abanan çok iyi vuran biri var. Ben onun kaç Neyse. Fata fata fata. Abi yapma be. Uy! Real Madrid'i bitirelim diyor. Burada emekli olalım diyor. Abi şuna bak ya. Ben köşeye atarım diyor. Saplarım diyor. Abi yapacak bir şey yok. Adam kendi Messi olmak istiyor. Ronaldo olmak istiyor ya. Bu Ribery'nin de editini attım bu arada. Adam Foden'ın da attım. O da bir tane rovaşata vuruyor. Göreceğiz tamam mı? O benim bu arada takımın birinci rovaşatası. Rovaşata golü. Bir 10 tane falan çekmişizdir ya biz rovaşata. Hiç isabet edemedik. Helal olsun Foden'a. Hiç düşünmüyordum onun atacağını. Attı mı attı adam. Rüdiger de bir ara şaşırıyordum. Bir tane rovaşata vurmuştu. Direkten şey olmuştu. O çok iyiydi ya. Kaleci dümdüz durmuştu hatta direğe gelmişti. Yani kalecide bir sıkıntı yok. Gol olsaydı o çok iyi olurdu. Ya Rüdiger zaten adam. Uy, ikinci. Aa! Oh, sakin. Gareth ara pası vuruyor. Ribery şöyle gelişine. Abi gelişine vurmadı o. Ana ben atarım ya dedi. Geldi şöyle bir vurdu. Piu! Uçak geliyor. Of of of. Abi vur şu. Abarttım ben de abarttım. Abarttım kesin abarttım. Ben de bir an gol girecek sandım ha. 2 saniyecik sandım. Alo. <laughs> Kaan Arda neydi lan o? Kaan Arda. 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 Ay, o nasıl? Ya benim de kafam Kaan Kaan öyle bir isim mi var? Allah Allah. Kaan Arda. Kaan Arda'ya pas verdi. Arda ilerliyor. Arda. Arda. Arda Güler. Seni gören gözler hep güler. Adam çekiştirdi be. Yuh. Yani. Ya yapma be. Hayır abi. Rüdiger attırmaz onu. Benim en iyi defanslarımdan biri de Rüdiger'dir. Defans 102 mi ne? Kaleci. O bir anlığına kalbim duracak gibi oldu. Dünkü maçta zaten nefes alamamışım. Trabzon bir atıyor. Adamlar da güzel oynuyor ya. Ama ben hala şuna şaşırıyorum. Abi Osimhen o rövaşatayı nasıl attı ya? Süper Lig bu arada takip edenler yorumlara yazsın. Bilmek istiyorum öylesine. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Ben Ronaldo'dan daha yok. Abarttım. Ama şu an iyidir. Ronaldo ile Messi unutuluyor be. Bu adam da eski bu arada. İşte budur be. Real Madrid'de da 3. golünü atıyor Ribery. Abi bunun kesin editi geliyor. 3 golü de aynı adam nasıl attı ya? İmkanı yok bu. Oğlum ajan mısın lan sen? Ajan galiba. Diğer maça bakalım. Neymiş? Güzel mi? Kötü mü? Aa, 93 100 şeyimiz var. Güzel bir şey çıksın abi. Dandik dundik bir şey çıkmasın. Hadi be. Dandik dundik bir şey çıkarsa vay.
Açtım. Dedektif puanı. Şimdi. O be. Orada Beşiktaşlı mı, Juventus'un mu birini gördüm ama. İnşallah o çıkar inşallah. Yapma be. Abi benim çok iyi ya. Nerede? Nakata. Bu adamı tanıyorum abi, ben filmde oynuyor. Filmde oynuyor. Harbiden filmde oynuyor. Abi filmci çıktı ya. Bu kadar mı şanssız bir insan olurum ya. Filmci, ciddi söylüyorum, bu adam filmci. Kane veriyor. Abi çok iyi bu arada. Her videoda niye abi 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 ya. Neyse ben takipçilerime böyle. Bu arada kanala like atıp like atmayıp yorum yapmayıp abone olmayıp beni izliyorsanız izledi sayarım. Niye saymıyorum? Ben mi sayıyorum zaten? Oo, 35 yaş. 100 yılda bir oluyor bu adam. Bu şey. Maşallah. Sonra 2 dakika şunu da izleyelim bari. Bekle. Neyse arkadaşlar, o haftalık ödüller toplanmış. Abi şeker mi şaka mı diyor ya. Şeker. Mascherano. Abi güzel mi ya? Ben bu adam güzelliğinden sevmiyorum bu arada. Yükselttiriyor ya, ondan seviyorum. La Liga. Şimdi şöyle şu artık abi güle güle diyoruz Real Madrid'e ya. <gasps> Abi Mascherano veriyor. Oo, inanmıyorum. Ya Real Madrid'e de güle güle diyemiyorum ya. Güzel takımdı. Arda Güler'i bulamadık Real Madrid'de. İnşallah Barcelona'da Messi bulacağız. Eminim bundan. Neyse şimdilik. Güle güle Real Madrid. Ferdi, Rudiger, Bono, Demarcos, Gerrard, Amrabat, Joao Neves, Ribery, Van Persie, Foden, Dani Olmo, Dzeko, Stam, Smalling, Gattuso, Ricard, Lloris. Sizinle Barça'da buluşuruz. Güle güle. <laughs> Oyuncu. Sonra bakayım benim kaç formam var. Real Madrid. Real Madrid'e geri dönüş. Barça da olacak. Topa bakayım. O Nike Filter. Sonuç. Bir dakika, yeni ayakkabı mı var? Sarı yakışıyor sana. Olabilir. Barça. Nasıl öyle? Seçeyim de bir dakika. Nasıl nerede acaba? En iyi takımlar. Pro Lig mi? Hmm. Abi. Bir dakika, bu forma da güzelmiş be. Beğendim bu arada. Bu forma kötü. Siyahını beğendim abi. Ha, siyah tam. Neyse, bu arada burada videomuzun sonuna gidiyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Güle güle arkadaşlar. Bu videonun editi çıksın mı? Çıksın. Bir tane bakın CR7 DM10 unutmayın. Soruları bekliyorum. Güle güle.